Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çıtçıt basımını anlatmaya çalışacağım. Çıtçıtlarımızın aparatları var, bunları kullanacağız. Tulumba makinemiz var burada. Tulumba makinemizi kullanacağız. Çıtçıtlarımızın her boy için ayrı aparatları oluyor. Yani aynı aparatla bir sürü farklı boylardaki çıtçıtları basamıyoruz. Bunun için ben 12 milimlik çıtçıt basacağım bugün. Şöyle aparatları var. Bunun 4 tane aparatı var böyle bu şekilde. Şurada size göstereyim daha rahat bir şekilde. Şöyle kamerayı eğeceğim. Bunlar üste gelen çıt çıt şeylerimiz. Kapanma. Bunlar alta gelen yerler. Bu çıt çıtımızın aparatı şu arkadaşlar. Bu bunun içine geçiyor. Şöyle göstereyim. Şu düz alandaki, yani üst yüzeye gelecek çıt çıtımızın aparatı bu. Zaten alanı düz. Bu bunun içine geçiyor. Alt tarafa gelecek olan aparatımızın içi aynı çıt çıtımızın şeyi gibi oyuntulu ve bu bunun içine geçiyor. Ve bunun karşılığını yapacak aparatımız da budur. Onun içine girip mekanizmayı kapatacak olan aparat da bu arkadaşlar. Bu da şöyle bunun içine geçiyor. Ben çıt çıtı basmadan önce şöyle delme aparatı var. Delik açıyor bu. Şu şekilde içine girip delik açıyor. Bu delme aparatını kullanıyorum. Daha rahat çıt çıt yapabilmek için. Şimdi ilk önce şunları bir saniye kenara alıyorum hemen. Çıt çıt basacağımız yerleri böyle sabunla işaretledim. Hemen tulumbama delme aparatlarını takıyorum. Ucu böyle sivri oluyor ve bunlar boy boy oluyor. Her çıt çıt için değişebiliyor. Deliğin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre. Altına da şu şekilde yuvası olanı takıyorum. Burası üste gelecek arkadaşlar. Buraya taktım. Bu düzgün bir şekilde karşılıklı delik açabilmemizi sağlıyor. İşaretlerimi almıştım. İğneledim kaymasın diye. Hemen bunun altına yerleştiriyorum. Bastığım zaman size de göstereceğim. Şöyle deliklerimiz açılmış oluyor. Yerleri belli oluyor. Bunu çıkartıp Üst aparatımızı takacağım. Üst aparatımızın içine zaten yerleştirmiştim ben çıt çıtımızı. Altına da bu düz olan, yani üstte gözükecek olanı takıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken olay ters ya da düze, tersine ve düzüne dikkat etmeniz gerekiyor. Burası düz yüzü olduğu için üste gelecek gözükecek yeri şu şekilde içine yerleştiriyorum deliğimin düz tarafına. Bunu aparatıma yerleştirdim ve tulumbamla basıyorum. Sıkı bir şekilde basın ki gevşek kalmasın, yoksa çıt çıtınız yerinden çıkar. Bu şekilde üst tarafı basmış olduk. Bunu çıkartıyorum. Alt tarafı basacağım şimdi. Alt tarafın yuvasını da, yani şu içe geçecek çıt çıtı da içine attım. Şimdi çıt çıtı kapattık. Burada çok karıştırılıyor, zorlanıyor. Çıt çıtı kapattığımızda şu şekilde olmuş olacak. Demek ki bu yuvanın içine bu tarafın gelmesi lazım. Yani burası üstte gözükecek. O yüzden altına gelecek mekanizmayı tersinden yerleştiriyorum. O da bunun içine girecek. Bunu yerleştirdim. Ve şu şekilde koydum. Tekrar sıkı bir şekilde tulumbamla bastırıyorum. Bu şekilde basmış oldum. Üstüne kapattığınızda çıt çıtımızın görüntüsü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hangi videoları istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz ve elimden geldiğince sizlere bu şekilde detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım videoları. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.